Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu iOS kestirmeler. iOS kestirmeleri kullanarak arkadaşlar hep akşamları aynı saatte eve gidiyorsak ve sürekli telefonumuzu cebimizden çıkartıp kendimiz Wi-Fi açıp mobil veriyi kapatıyorsak ve birisine ben geldim diye haber veriyorsak bunu kolaylaştırmak açısından telefonun kendisini yaptıracağız. Şimdi başlıyoruz. Kestirmeleri açıyoruz ve otomasyona geliyoruz arkadaşlar. Daha sonra sağ üstte artıya tıklıyoruz. Buradan otomasyon yarata tıklıyoruz. Günün belirli bir saatini seçiyoruz arkadaşlar. Burada her gün ve saati belirliyoruz. Daha sonra buraları değiştireceğim sonradan. Sonrakine tıklıyorum. İşlem ekleye tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz üzere Wi-Fi'yi açık konuma getirdim arkadaşlar. Açık konuma getirdikten sonra tekrardan bir arattırıyorum burada. Hücresel veri. Bunu da kapalı konuma getireceğim arkadaşlar. Şu anda evet. Ve bir de mesaj gönderme otomasyonu oluşturacağım. Burada WhatsApp'ı seçiyorum. WhatsApp'ı seçmemdeki sebep, şimdi SMS olarak seçsem Wi-Fi'ye bağlansa da bağlanmasa da belirlediğim saatte göndermiş olacak. Ama Wi-Fi seçtiğim zaman, daha doğrusu WhatsApp'ı seçtiğim zaman dilim sürçtü. Önce Wi-Fi'ye bağlanması gerekiyor. Wi-Fi'ye bağlanmazsa internet olmadığından WhatsApp'taki mesajı gönderemez. Buradan kendimi seçiyorum. Mesajı da ben evdeyim yazıyorum. Bittiye tıklıyorum. Görmüş olduğunuz üzere sonraki tıklıyorum ve burada çalıştırmadan önce soru kapatıyorum arkadaşlar. Sonra bittiye tıklıyorum. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi otomasyonumuz hazır. Burada saatim cep telefonuma bağlı. WhatsApp'tan mesaj geldiğinde saatime de düşecek. Şimdi buradan saati değiştireceğiz arkadaşlar. 15.04'ü. Şu anda 15.06. 15.07 ya da 15.08 yapacağız. Ben bunu 08 yapıyorum. Ve bir de bir tüyo daha vermek istiyorum. Bu olmazsa çalışmaz arkadaşlar. Şimdi diyelim ki dışarıdayız. Ancak ekranımız bu şekilde. Mobil verimiz açık ama Wi-Fi'miz pasif halde. Böyle olduğu zaman otomasyonumuz çalışmaz. Ayarlara gidip Wi-Fi'yi komple kapatmamız gerekiyor. Tıklıyorum, geliyorum. Komple buradan Wi-Fi'yi kapatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde olduğunda Otomasyonumuz çalışacak. Şimdi saatimiz 15.07'yi gösteriyor. 15.08 olduğunda ilk başta Wi-Fi'yi açacak. Daha sonra mobil veriyi kapatacak. Ardından da WhatsApp'tan bana mesaj gönderecek. Siz bu 15.08'i akşam işte 19, 20 ya da 18 gibi düşünebilirsiniz. Kendinizin eve dönüş saatini seçebilirsiniz. Ailenizden bir üyeye otomatik bu şekilde mesaj gönderebilirsiniz. Siz uğraşmadan, vakit kaybetmeden telefon kendisi halleder. Şimdi sabırla bekliyoruz. Saatimiz 15.08'i gösterdi arkadaşlar. Telefonumuz aksiyon almaya başladı. Görmüş olduğunuz üzere ilk olarak Wi-Fi açtı. Ardından mobil veriyi kapattı. Bakın şimdi de saatime bir bildirim geldi arkadaşlar. Hemen bildirimleri açıyorum. Bakın 15.08'de ben evdeyim mesajı WhatsApp'tan bana gelmiş durumda. Görmüş olduğunuz üzere videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Siz de bu otomasyonu yaparak hayatınızı kolaylaştırabilir, zamandan tasarruf edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek amaçlı kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Hoşçakalın.